Yepyeni bir Bro Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün uzun zamanın ardından Brawl Stars'a ben de yeni giriyorum. Sezon falan bitmiş. Böyle bir şeyler olmuş. Hızlıca biz de bakalım ne var ne yok. Jackie geldi. Kostümü. Geç. Günlük seri yine mi bozuldu, neyse. Hemen yeni sezona bakalım. Haberler geç. Burada ne var? Ha, Mortis geldi video başlamadan önce. Bu bölüm video başka bir şey yapacaktım ama Mortis kasalım bari bu, bu videoda. Şimdi başka başka bir şey geliştirmeye de. Madem Mortis gelmiş onu geliştire, yani kasalım hemen. Bunları shorts olarak atarım. Kalsın. Evet. Yeni bir sürü şey gelmiş. Hemen savaş topu nerede? Burada. Al bunu da. Hızlıca savaş topundan devam edelim, başlayalım. Evet, Mortis daha yeni arkadaşlar, video başlamadan önce geldi. Nereden geldi bilmiyorum ama hızlı bir şekilde aldık. Hemen oynayalım bakalım. Hızlı hızlı atacağım. Botlar olduğundan dolayı zaten. Hiç beklemeye falan gerek yok. Sıkıcı olabilir bunlar ama. Bakalım oynayalım ya. Öldük. Zaten takım atacağı için sıkıntı yok ondan dolayı da. Haydi bakalım. Direkt çıkacağım. Hiç bekleme yok. Acele acele acele. Devam devam devam. Hiç bekleme yapmadan. Kaç kaç kaç. Kaç aldık ya. Az önceki gibi yapacaktım. O taraftan iki kişi gelince ben de sol tarafa geçeyim dedim. Amber yaktı. Güzel. Hemen dalmayacağım. Ya Amber yakıp yakıp duruyor ya. Ama ben başka şey, Gray miydi neydi ismi, ona öldüm. At herhalde, attı.
Devam devam devam, hiç bekleme hiç bekleme hadi. Bu arada videoyu like falan istedim acaba, unuttum da istemediysem de şimdi isteyeyim. Arkadaşlar videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açıp yorumları atarsanız çok sevinirim. Çünkü attığınız yorum beni her başka izleyicilere falan götürüyor. Yani benim için çok önemli bir şey bu. Bu seviyelerde. Çünkü kanalımız daha küçük. Bundan dolayı e, desteklerinize aşırı miktarda ihtiyacım var. Çünkü attığınız, yaptığınız hiçbir şey bana hiçbir şekilde bir yani para kazandırmıyor. Öyle düşünmeyin. Para kazanma daha ileri seviyelerde. Ondan dolayı lütfen ücretsiz yaptığınız hepsi ücretsiz. Yaparsanız, destek olursanız çok sevinirim. Gerçekten çok sevinirim. Şimdi ne geldi? Efsane mi kalsın? <laughs> Bunu da shorts atarız. Devam. Evet. Haydi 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 haydi. Bu arada yorum atan, izleyip de yorum atan arkadaşlar e, fark etmiştir belki de. Her attığınız yoruma destek, yani ben de sizlere yanıt veriyorum. Yani fark ettiyseniz yani yorum atarsanız zaten de fark etmediyseniz de söyleyin. Sizlere ben de arkadaşlar attığınız her yoruma ben de kalp ve sizlere yanıt olarak ben de yorum atıyorum. Gerçekten destek veren şu an gerçekten yok. Yani düzenli olarak bir iki kişi anca, yani çok yazan yok. Bu kadar. Yapacak bir şey yok yani. Daha dokuz yüz altmış falan abonem var. Şu an video çekerken. Onlardan da kimse izlemiyor yani. Bildirimler açık değil büyük ihtimal. Bildirimleri açarsanız gerçekten attığım anda haberdar olabilirsiniz ve zaten benim video saatim düzenli arkadaşlar. Her gün saat sekizde yeni video geliyor, sabah sekizde. Haberiniz yoksa da şimdi haberiniz olsun. Şöyle bunu al at hemen. Evet. Çok uzun zamandan beri saat sabah sekizde yeni video geliyor arkadaşlar. Unutmayın. Tabi video buraya kadar izliyorsanız da. Belki de bu videoyu kimse izlemeyecek. Ben düzenli olarak video atmaya devam edeceğim ama kimse izlemiyor zaten videolarımı. Yani düzeni bozmamak amacıyla, amacıyla işte bir video çekmeye devam ediyoruz. İzleyen izlemeyen hiç bakmadan her gün yeni video atıyoruz yani.
Umarım videoyu buraya kadar izlersiniz, yani buralara kadar izlersiniz, ortalarına kadar. İzlerseniz lütfen yorumlarda kendinizi belli edin. Onları değerlendireceğim. Yani şu anlarda değil ama gerçekten unutmayacağım ve onları ileri seviyelerde, ileri günlerde e, böyle bir şeyler yapacağım yani. Şu an değil ama çok yakın bir zamanda. Önemli olan sizler kendinizi belli etmeniz yani. Videonun bu kısmını yorum olarak atarsanız ben anlarım zaten. Umarım, yani büyük ihtimal kimse yapmayacak çünkü videolarımı kimse izlemediğinden dolayı, ondan dolayı yorumlarda hiç böyle bir şey görmeyeceğim ama yine de yani söyleyeyim. Öyle gerçekten izlenmelerim çok düşük yani. Hiçbir şekilde öyle takmıyorum ama bazen de üzülüyorum çünkü o kadar emek verip böyle her gün video atıyorsun. O kadar uğraşıyorsun. O emeklerin boşa gidiyor yani. Ya belki de şu an boşa gidiyor gibi gözüke, yani gözükebilir ama ilerleyen zamanlarda boş olmayabilir yani. Boş, boş olmayacağını anlarım belki. Şu anlarda videolarım izlemediği için gerçekten kötü hissediyorum ama yani bilmiyorum. Çünkü daha düşük bir kanala sahip olduğum için. Aslında çok da düşük ol-, olduğumu düşünmüyorum. Çünkü dokuz yüz altmış bin az bir sayı değil. Ya diğer izleyici, yani izleyiciler diyorum. YouTuber'lar falan bakılırsa öyle ama ben YouTuber olmadım da YouTuber değilim yani. Sadece bir kanalım var yani, video falan atıyorum ama her, yani kim olsa böyle kim öğrense YouTube kanalının olduğunu ilk sorduğu şey para kazanıyor musun veya ne kadar kazanıyorsun? Ama işte bu videodan sonra falan kendimi böyle göstermek istiyorum yani. Gerçekten kendimi inandırmak istiyorum sizlere karşı nasıl para kazanıldığını, ne zaman açılacağını, bunların hepsini göstermek istiyorum yani daha açılmadığını falan. Bir kullanıcı, yani izleyicimiz de sormuştu nasıl, ne yapmamız lazım, hesap nasıl açılır falan. Bunun yani bu nasıl, hepsine nereden bakılır falan hepsini göstermek istiyorum yani. Bir izleyicimiz de istemişti, o aklımda. Son maçtı sanırım bu da, bakalım. Eğer öyleyse video bitirin, evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmedik. Önce şunları açalım.
Evet, hepsi ender. Bir videonun daha sonra gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.